Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TÜBİTAK dört bin altı Bilim Fuarı öncesinde neler yapmanız gerektiği ile ilgili bilgilerimi, tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. İlk önce Gelişen Beyin Net sitesini kısaca tanıtmak istiyorum. Çünkü e, yıllardır bütün bilgilerimi, deneyimlerimi bu sitede paylaştım. Gelişen Beyin Net sitesinde TÜBİTAK dört bin altı Bilim Fuarı ile ilgili bölüm var. Oraya tıkladığımız zaman Bilim Fuarı ile ilgili bütün bilgiler hepsini bir sayfada toparladım sizler için. İstediğiniz bilgiye rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Sadece burada gözüken bilgilerden de ibaret değil, daha fazla bilgi de mevcuttur. Evet, ilk önce bir bilim fuarı yapılabilmesi için bilim fuarınızın yani projelerinizin kabul edilmesi gerekiyor. İlk önce ne yaptık? Süreçte projelerimizi başvurduk, sisteme girdik. Daha sonra onaylandıktan sonra bu, bu ve buna benzer projelerimizi ne yaptık? Onaylandıktan sonra artık imza sürecine başladı. İmza sürecinden sonra hesaba ödenekler yatar. Daha sonra özellikle bilim fuarını en az bir ay kala işlemlere yavaş yavaş başlanılır. Çünkü ancak süreç kendini tamamlıyor, ancak yetiş, yetiştirilebiliyor. İlk önce yapılması gerekenlere baktığımız zaman burada zaten listede hepsi verilmiş. Yani kafadan da kurgunun yapılmış olması gerekir. E, fuar tarihi, fuar saatleri, fuar yerleşim planı nerede yapılacak, kimler davetli olacak, bunlarla ilgili bütün hepsinin e, düşünülmesi gerekiyor. E, tabii bir ay öncesinde mutlaka düşünülmesi gereken, yapılması gereken en önemli konulardan birisi öğrencilerin tişört, davetiye, yaka kartlarının hazırlanması. Çünkü onlar uzun sürebiliyor. Onun dışında fuara en az iki hafta kala ya da bir hafta kala, on gün kala afişlerin, posterlerin hazırlanması gerekiyor. Bütün bunlar hazırlandıktan sonra fuara, fuara bir gün kala poster düzenleri hepsini hazırlanması gerekiyor ve fuar günü bu şekilde ancak davetliler geldiği zaman açılış yapılabiliyor. Evet, e, şimdi ilk önce posteri bir kısaca tanıtayım. Posterde neler olması gerekiyor? E, ilk önce proje adı, daha sonra proje türü buradakiler gibi. E, sonrasında özet, proje ilgili özet, hipotez, yöntemler. Tabii bazıları değişiklik gösterebiliyor. Bunlar standart başlıklardır diyemem.
Mesela inceleme, inceleme projesinin farklı olabilir bazı başlıkları. Burada da böylesine bir tasarım gösterdim. Geçmiş yıllarda buradaki gibi farklı değişik tasarımlar yaptım. Öncesinde fuar tarihinden önce nedir? Bütün bilgiler hazırlanıyor. Daha sonra o bilgiler bilgisayar ortamından hepsi belli bir standarta göre yazılıp çiziliyor. Sonra çıktı alınıyor. Çıktı alındıktan sonra fuar gününden bir gün önce bunlar e, poster yani sergi alanına asılıyor, yapıştırılıyor. Bu şekilde e, posterlerimiz hazır oluyor. Posterin yanında okulun e, dış e, kapısında ya da okulun üstünde herhangi bir yerlerde de fuar tarihiyle ilgili böyle değişik tasarımlar yapabilirsiniz. İnsanları bilgilendirmek amaçlı. Evet, bilim fuarımıza hoş geldiniz. Bu şekilde farklı değişik tasarımlar yapabilirsiniz. Onun dışında yine davetiyeler bu şekilde hazırlanabilir. E, fuara bir hafta kala davetiyeler, ilgili kişiler, kimleri davet ediyorsanız nedir? Onları rahatlıkla çağırabilirsiniz. Evet, e, bilim fuarı süreci bu şekilde. E, tabii bizim anlattıklarımız normal bir süreç. E, şu anda pandemi sürecinde olduğumuz için ne olacak, ne bitecek, e, nasıl e, işlemler yürüyecek, e, net bir bilgi söyleyemem. O nedir? O zamanki şartlara göre gerekli tedbirler, gerekli düzenlemeler yapılacaktır. Bu şekilde bilim fuarı süreci, yani o gün işte süreçte davetliler gelecek, sonra açılış yapılacak, sonrasında öğrenciler kendi projelerini tanıtımını yapacaklar ve bu şekilde süreç devam edecek. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın, dostça kalın.